Güzelavrat otu faydaları nelerdir? Güzelavrat otu zararları ve yan etkileri nelerdir? Aslen Avrasya kökenli Aster familyasının bir üyesidir. Yol kenarlarında ya da herhangi bir alanda kendi kendine yetişen bu ot insan sağlığına çok büyük fayda sağlayan bitkiler arasında yer alıyor. Bunun yanı sıra güzel avrat otu sebebiyle ortaya çıkan zehirlenmeler antikolinerjik sendroma yol açabiliyor. Bu bitkinin fazla tüketilmesi letarji, koma, hatta ölümle sonuçlanabiliyor. Güzelavrat otu, halk arasında bilinen adıyla avrat otu, dallanmış bir bitkidir ve çoğunlukla etli köke sahip bir yarı çalıdır. Ortaya çıkarttığı meyveler yeşilden parlak siyaha kadar uzanan bir renk skalasındaki yemişlerdir. Bu yemişler oldukça tatlıdır ancak zehirli olabilirler. Avrat otu tatlı yemişleri olan bir yarı çalıdır. Bu çalının yemişleri zehirli alkaloidler içerebilir ancak hayvanlar tarafından oldukça sevilerek tüketilir. Gerçek adı Atropa belladonna olan bu ot adını İtalyanca'da güzel kadın anlamına gelen Belladonna'dan almıştır. Bu ot geçmiş yıllarda İtalyan kadınları tarafından göz bebeklerini büyütmek için kullanılmıştır. İsmi ve görüntüsü çok güzel olan bu ot atropin içermektedir. Atropin oldukça zehirli bir maddedir ve fazla kullanımı ciddi sağlık problemlerine neden olabilir. Bu sebeple güzel avrat otu evlerde kullanılmaz ancak tıbbi amaçlı olarak ilaç sanayisinde sıklıkla tercih edilir. Güzel avrat otu nerede yetişir sorusuna verilebilecek cevap Karadeniz bölgesi ve Toroslar olacaktır. Kireçli ve nemli toprakları seven bu bitki zaman zaman güzel göründüğü için bahçelerde de yetiştirilebilir. Ancak unutulmamalıdır ki bu otun evde tüketimi yasaktır. İçerdiği antioksidanlar sayesinde bedenin toksinlerden temizlenmesine yardımcı olur. Hormonların düzgün ve sağlıklı çalışmasına yardımcı olur. Böbrek üstü bezleri aktif hale getirir ve tuvalete çıkmayı kolaylaştırır. Deride oluşan sedef, sivilce ve egzama gibi deri rahatsızlıklarının giderilmesinde rol oynar. İnsülin maddesi içerdiği için kan şekerini dengeler. Mide ve akciğer kanserlerini engelleyebilir, kanser oluştuysa kanser hücrelerin yayılmasının önüne geçebilir. Üst solunum yolu enfeksiyonlarını önler. Bağışıklığı güçlendirerek vücudun hastalıklara karşı direncini artırır. Kanı temizler. Doğal bir ağrı kesicidir. Sindirimi kolaylaştırır. Derinin elastikiyetini korumasına yardımcı olur ve bu sayede botoks etkisi yaratır. Saçların daha hızlı uzamasını sağlar, kepeği azaltır, iştah açar. Sistit tedavisinde destek olur. Gut hastalığına karşı koruyucu özelliği vardır. Yapılan bazı araştırmalar güzel avrat otunun doğrudan sinir sistemini etkilediğini gösteriyor. İçeriğindeki alkaloidler sinir sistemine doğrudan karışıyor. Bu durum güzel avrat otunun satışının yasaklanmasına sebep olmuştur.
Yanlış tüketildiğinde tüm ciltte kızarıklığa ve uyuşmaya sebep olurken fazla tüketildiğinde ise sürekli uyuma isteği, yüksek ateş, manasız konuşmalar, solunum güçlüğü ve bilinç kaybı gibi sorunlara yol açabilir. Güzelavrat otunun aşırı tüketimi letarjiye, komaya ve ölüme sebep olabilir. Papatya, çuha çiçeği gibi bitkilere alerjisi olanlarda toksik etki yaratabilir. Kan sulandırıcı özelliğe sahip olduğu için zencefil, sarımsak ve karanfil gibi diğer kan sulandırıcılarla birlikte tüketilmemesi gerekiyor.